Kardeşim bu ne?
Hamburger efendim.
Hamburger mi?
Evet efendim.
Lan nasıl hamburger bu? Kapkara bir şey getirdin bana. Yakmışsınız bunu fırında.
Yok efendim, yanık değil o.
Sen şunu versene bana. Bir müdürünü çağır bana bir. Müdürünü çağır. Bu ne lan böyle? Çağır çağır müdürünü çağır. Gel kardeşim gel gel.
Hoş geldiniz Nihat Bey. Buyurun.
Hoş bulduk. Kardeşim bu ne böyle bu? Bu kararmış hamburger yakmışsınız getirmişsiniz bana.
Bu özel hamburger ekmeğimiz. Özel karbonlu, siyah e, sütten yapılmış.
Karbonlu.
Evet, karbon gazından özel yapılmış bir ekmek. Bunun bu e, özel siyah renkli oluyor.
Ne var bunun içinde?
Bir de bunun kırmızı rengi olan e, ekmeğimiz var.
Ha rengarenk yani bunlar.
Evet efendim.
Şunu bir sökeyim bakayım içine ne? Bu domates mi? Çeri domates.
Çeri domatesi.
Bu çeri domates. Kararmış hamburgeri getirmişler bana ya. Diyecektim ki öyle değilmiş. Oo. Abi ne var bunun içinde böyle ya?
İçinde özel cheddar sosu, karamelize soğan, pastırma, hellim peyniri ve özel kendi yaptığımız hamburger köftesi.
Vay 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 vay. Hacım bunun içinde yok yokmuş ya. Ha?
Ve yediğinizde e, lezzeti daha iyi fark edersiniz.
Vay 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 vay. Şuna bak şuna bak. Hii. Bir de yanında bu ne?
Tabii ki de çilekli limonata.
Çilekli limonata.
Hiçbir yerde bulamayacağınız e, özel kendi yapımız limonata ve ayrıca özel çilekle yapıyoruz bunu, çilekle birlikte.
Müdürüm şimdi al sen bunu. Ben şunu şöyle bir alayım madem. Ay Yıldız'a geliyorsunuz. Pasta börek diye girdik. Lan bu şey değilmiş. Pasta börek diye girdik. Meğer burada çeşit çeşit yiyecekler de varmış. Ben şimdi şunun suyunu aka aka yiyeyim de. Ay Yıldız'a gelip siz de bundan deneyebilirsiniz. Kara hamburger var mı? Kara hamburger deyin değil mi?